Köy mü? İki sokak öte. <laughs> Lan ne iki sokağı? yüz yirmi beş kilometre. Aleykümselam Kaplan, hoş geldin. Bağırım, teşekkürler, hoş geldin. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni sitenin çok güzel kardeşim. yirmi üç Nisan'da <laughs> planım var mı?
Look at 'em all. Not even knowing the heart might be hell.
Ben size katılmıyorum ya bu arada. Yüzüme bir ferahlama geldi. <laughs> Ne alsak buraya? Doran's Blade olur ya. Eyvallah Kaplan, sağ olasın.
Happiness is for the folks.
İyi çok şükür.
Best I can hope for is
Mezun olduk Allah'a şükür, proje geliştir falan. Sen nasılsın, nasıl gidiyor? Oo, hayırlı olsun abi. Nice. Ben ne yapayım, aynı ya. Biraz yoğun, biraz durgun, sağ sol geçiyor hayat işte.
Seconds until minions spawn.
Kötüyüm ben valla, moralim aşırı bozuk da yayında diyebileceğim bir şey değil. Allah Allah, ne oldu ya, hayırdır inşallah.
I try to remember her the way she was.
Yayından sonra konuşalım o zaman seninle. Kaçıncı bölümdesin? Bitirdim bitirdim usta. Sana yazmadım sesli de sürpriz yapayım diye de burada artık söylemiş olduk.
Minions have spawned.
<laughs> Bir, bir saat iki saat önce falan bitirdim.
When I kill 'em, they stay killed.
Konuşuruz gece. Fenasal şeyler. Top <laughs> ya ona var ya nasıl sövdüm ya. Oğlum çocuğu. <laughs> Çok iyi şey oluyor benim. Ünlü hayatım bitiyor. Nasıl ya?
No sunshine where I'm going.
Okuldan mı atılıyoruz? Evet evet, ben de acayip şaşırdım. Bir yandan sövdüm harbiden yani. Bu şerefsiz. Demek ki böyle şeyler için o kadar bilgi toplayıp millete gö- götürüyormuş. Eşşoğlu eşek. Neyse ben şu oyuna bir odaklanayım arkadaşlar.
Hope you can well.
İki lose'la başladık. Üçüncüyü almak istemiyorum.
You one of them? Better kill them and see.
Lucian. Perhaps we met in another life. Perhaps. You failed to catch my attention.
It ain't the great I fear. It's what crawls out of it. Whatever's in the beyond, I hope it's better than this.
Aa nasıl değmiyor ya W? Adamın Q'su yokken agresif oynamam lazım ama jungle'ımız top side'da, o yüzden dash atamıyorum öyle maalesef. Rek'Sai'nin de bot olma ihtimali yüksek.
This ain't war. War's in.
Böyle bana menzil verdikleri sürece vurabilirim sadece. Şu an için. Bir de ward atsak güzel olur aslında ya.
I can save her. I can save her. There's a chill in the air.
Bizim jungle full clear attı. Top scuttle alıyor şu an. Rek'Sai'yi yine bot side olma ihtimali yüksek.
Used to think nothing was colder than death. Now I know different.
Tamam, mid'de çıktı adam. Şurada bir tık vurabilirim. Rek'Sai'yi gördüğüm için.
Go on. Scare me.
Aa, auto cancel'ladık. Kötü oldu yani.
I'll see you
Adam bizim raid'lerde. Onu kapatsak bir şey çıkarabilir miyiz oradan? Zor duruyor. Atılıyorum galiba. Niye? Senin daha senen olması lazım ya. Niye atılıyoruz ki? Harbi güzeldi bayağı ya House of the Dragon. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Game of Thrones evrenine dönmek iyi hissettirdi. Aynen öyle. Ama çok şeyde kaldı ya böyle sezon finali. Keşke bir an önce devamı gelse de izleyebilsem yani. Bayağı merak ettirecek bir yerde bitti. Genelde öyle oluyor zaten de.
with a fistful of gunlight.
Acil yenisi gelmesi lazım. Ne zaman geliyor bunun yeni sezonu?
Eat light.
Aa, burayı bence pushlayalım burayı ya. Burayı böyle freezeleyemeyeceğiz. Adamlara itecek her türlü. Tempoyu onlara vermiş olacağız. Bir tur daha hızlı pushlayıp base atarsak güzel. Onlar base'e gittiler çünkü. Hatta Twitch'in mid'e falan koşma ihtimali de var burada, şu an burada. Yok, burada. Burada gibi. Thresh geldiğine göre o da buradadır yani. Dragon'a yardım istiyor. Ben base atıyorum ya. Ben oraya gelmeyeceğim. Şu an reset almam lazım. Galiba Kraken yapacağım ilk item bu takıma karşı. Kraken Navor oynayalım. Selam benim nasılsın diye sorayım dedim. Ben kara kara ne yapacağım diye düşünmeye devam edeceğim. Bahar'ım konuşuruz seninle sonra ya. Dert etme. Düzelir her şey, merak etme. Görüşürüz, sağ ol. Çok üzüldüm ben, ağladım son sahnede mi? Son sahne hangisiydi? Şey mi? Ama şimdi spoiler olmasın ya. Tamam hatırladım hatırladım da. Yani çok ağlanacak bir şey var mıydı ya orada? iki bin yirmi dört. Aga çok varmış daha ya. Nasıl bekleyeceğiz onu?
And the mist stares back. One shot for the years we lost.
Oğlum spoiler verme lan. <laughs> Tamam. Çocuk kötü bir çocuk değildi de. Ne bileyim. Ağlanacak yer bence çocuğun. Yani şimdi böyle konuşunca çok spoiler oluyor her türlü. Vermeden konuşulmaz. Onu sonra konuşalım biz sizinle arkadaşlar. <laughs> Ya da House of the Dragon izlemeyenler ve izlemeyi düşünenler. Bunu yapacağız mecbur ya. Shyvana gelince orayı toplarlar belki beraber. Kes önce Twitch'i. Oğlum senin skill'in yok mu? Fırlatsana lan. Al işte. Bak bu o çocuğun bindiği dragon işte. Allah'ın belası.
Oh, someone's gonna pay for that. Now when I hold her, she feels
Hangi dizi film? House, House of the Dragon. <laughs> Stay strong.
Side and a wrong side to these guns.
<laughs>
Don't want to be on the wrong side.
Toynaklarla klavye basarken çok zorlanıyor olmalı. Yok, anime değil ya. Bu Ice, The Song of Ice and Fire serisi var ya, onun yeni çıkan dizisi işte. Geçen sene mi çıkmıştı?
These
Targaryen hanesini anlatan yeni dizi çıkardılar ya.
I never.
Ondan bahsediyorduk.
The worst thing I ever did.
Rek'Sai bot olabilir diyor. Fatih Aegon dizisi lazım acil.
Keep your guns out, and you'll never need to draw.
Güzel olur harbi. Fetih dönemini anlatsalar. Bir de şu şeyi görmek istiyorum ben ya bu evrende. Game of Thrones'ta anlatılan, orada tam başlangıcını alıyorlar mesela. Robert Baratheon'un işte Stark'ların falan beraber istila edip Targaryenleri indirdikleri o isyan var ya. O savaşı falan gösterseler çok iyi olurdu bence. Ne yaptı lan bunlar?
Nothing left but the end.
Buraya bir dive lazım artık ya, hadi. O ne? T P geliyor. Malphite. Uzaklaşalım bakalım. Güzel. Dön bir anda şuna. Ne yapıyor bu adam? Şaka mı?
They never get tired of
Kanka senin manan olmaması lazım ya. Sen nasıl bu kadar hızlı koşuyorsun?
the magic.
Oo, Orianna da geliyor midden.
It's fine.
Adam bir de Orianna'yı salıyor ya ki.
Yes, you do.
Öf. Topları burada, midleri burada, jungle'ları sürekli burada. Bizim adam düzgün skill bile atamıyor kafalarına. Ne aptallarla uğraşıyoruz ya. Neyse, çıkabilecek en iyi şekilde çıktık bence buradan. Daha ne yapalım yani. Bir de bizim Zed sıfır üç sıfır oynuyormuş. <laughs>
I time to die.
Komik.
<laughs> Bekle bota ben de geleceğim.
Straight fist beats the hell out of a shadow.
Onların isyanı da sarar. Vallahi evrende en çok görmek istediğim şeylerden biri. Bayağı sarar bence. Ama tabii nasıl çekildiğine de bağlı. Öyle bir şey yapılırsa eğer herhangi bir yapımda gösterilirse. Ee bu ne kanka? What kind of T P is that?
Great
Ha? Türk polisi Gwen. Şimdi buraya koşup intlemeye mi karar verdik o T P'den sonra? Ben buraya gireceğim ya. Alttan da Malphite geliyor ya. Kuleye doğru geri kaçsam.
Rise again.
Smite. Niye tek başıma oynuyormuş gibi hissediyorum maçları? Güzel bir item daha koyduk.
Some of my wife is
Galiba top'a gitmem lazım. Gwen botta.
I'll just
Base atıyorsa geri giderim bota. Okey tamam, bota gidelim ya. Çok değişik bir oyun dönüyor. T R Bronze <laughs> Demir Elo gibi. Gwen'den daha güçlü bir Türkiye için ben de varım T P'si geldi. Madem T P'si var, o zaman var mıydı bilmiyorum. Kontrol etmedim ama Malphite buraya T P bastığında neden atmadı abi? elli kere kazanırdık orayı. Adamların botunu kesmiştik zaten. Malphite'ın ultisini de dodge'ladım ben. Bayağı bir yirmi saniye kovalamaca oynadık sonra. En son Orianna yürüyerek geldi, öyle kesti beni. Orada bir yerde T P atsa bizimki ya da Zed gelse mesela midden.
She is her captor.
Her şey bambaşka olabilirdi. Neyse. Şimdi çocuğa yardım edelim. Al işte. Gir şuna. Abi Zed Zed'le nasıl yakalanıyorsun ya? Twitch Thresh'e. Hook yemeden ölmüş adam abi. Ne yapıyorsun? Erken. Erken biz ölüyoruz usta. Of, bunlar buraya ne ara girdi ya? Ben bota geri dönmeyi düşündüm. Adama söverken biz hata yaptık. My bad.
Hiçbir işe yaramayacak ki bu adam. Oyun boyunca hiçbir işe yaramayacak bu Zed. Ne gidip Twitch'i kesebilecek ne başka birine damage atabilecek. Bomboş bir çar. dört kişi oynuyoruz şu an oyunu yani.
Then, not a problem. I'll just
Orianna'ya bir ve bir bu kadar kaybediyorsa geçmişler olsun. Güzel. Shutdown aldı Shyvana. <laughs> Ulti bastı değil mi o? Ben yanlış görmedim. Aynen. Güzel ulti kan. Bravo.
what we had.
Takımı her izlediğimde başka bir fail görüyorum. Burada ward var. Temizlememiz lazım. Şurada blue varmış. Onu alalım bir.
If I'm going down, I'm taking all those bastards with me.
Yayını izlediğimiz için böyle geliyor bilmiyorum ama hani kendim LoL oynarken sanki karakter daha yakınmış falan geliyor ama sen de uzakmış gibi monitörün kaç inç? Abi inçini bilmiyorum ki monitörün ya. Aşağı yazmıştım. Ekipmanlar kısmında vardır. Oradan bakarak görebilirsin. Ve izlerken bazen bana da farklı geliyor. İnsanların ayarlarından mı oluyor yoksa oynarken ve izlerken farklı hissettiğimiz için mi bilmiyorum ama <laughs> Gwen'in ultiyi kes. O olay oluyor yani. Ben Shyvana'nın build'den çok umutluyum. Milio kadar vurur bence.
I miss the smell of life.
Neyse olsun. Frontline olur o da. yirmi üç nokta sekizmiş bak inç. Bu alttaki panelin boyu ayarlanıyor ya, ondan olabilir. Ha evet. O da etkilidir bak, doğru. Ben onu sıfıra çekiyorum direkt. Şu hattan bahsediyor arkadaşlar. Burası var ya. Eğer burayı böyle ellide oynuyorsanız
Always say
burası kocaman oluyor. O yüzden ekranı gördüğünüz kısım daha küçük kalıyor. Sanki böyle biraz daha uzaktan bakıyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ekranın daha büyük yerini gördüğünüz için. Harita da önemli mesela. Haritada ekranın bir kısmını kaplıyor bayağı. Büyütürseniz eğer. Benim o da küçük bayağı ya. Ortalama bir seviyede. Çok küçük değil de harita.
Enemy rampage.
Zed'imiz yine ölmüş. Okey. Mid tower alalım biz. Şuna dive. Hadi oğlum Shyvana. Seni tanklaman lazım girip buraya. Ya abi.
An enemy has been slain.
O T P ile gelen kim? Öldüm ki. Ultisi var mı acaba? <laughs> Arkadan da Orianna geliyor ya. Ya kanka. bir milyon saat neden bekliyorsun ya kuleye girip tanklamak için? Adam tek başına ya da iki kişi olsunlar fark etmez yani. Free dive'ımız var burada. Direkt öldüreceğiz Twitch'i de Thresh'i de. Bir saat bekliyor adam ya. Bunun yine T P'si var. Yine Malphite geliyor ama Gwen gelmiyor.
Yapacak bir şey yok.
Your turret has been destroyed.
Oyun oynamak çok zor şu an bizim için. üç level diff yemiş adam ya bu. O T P Zoe falan mı bu adam? Ondan dolayı mı bu kadar kötü oynuyor Zed acaba? Yoksa tamamen benim takımıma geldiği için mi? Nick'inde Zoe yazıyor ama. E Zoe alsaydın o zaman. Sorun halloldu. <laughs> Nasıl halloldu abi? Açıklığa kavuşturduğumuz için mi?
Enemy dominating.
Güzel.
Slain an enemy.
Ölmez herhalde Shyvana. Tank bayağı güzel. Şuna devam etsek ya. Ben gireceğim ya buna.
Kill. Shut down.
Kanka bir yaklaş, bir şeyler at ya. Bir tane shield versen. Bak bir tane yükü varmış ya. Ping de attım oraya gideceğim diye. Yürümeye başlasa şuraya doğru. Bir shield beni kurtarırdı, Twitch'i de keserdik. Neyse güzel. Yine worth yani. Orianna'yı kestim, shutdown aldım oradan ben. Ne kadar geldi? Orianna'dan aldığım shutdown niye yazmıyor abi? Vermemiş olamaz bu arada. altı sıfır beş oynuyordu adam. Ama chatte yazmıyor shutdown. LoL hiç stresli bir oyun değil ama <laughs> ben on üç yaşında. Doran'ı sattım ya.
Strange place. Beats the hell out of the Shadow Isles, though.
Hadi gidelim. Güzel. üçüncü Dragon'u da aldık. Mountain Drake de bayağı güçlü. Tam ekranda izlemiyordum. Bundan dolayı da objeler küçük gösterilir. Kod altyapısıyla ilgili tam ekrana alınca aynı oldu. Ha. Anladım abi.
No place for feelings in this line of work. A full heart's an easy target.
Enemy has been slain.
Güzel. Herald'ı da aldık. Kazanacağız galiba bu maçı ya. Şuralarda Twitch var ama bana yakın durum. Yo, Twitch yok gerçi. Twitch öldü botta. Ben bir an Orianna'yı kestik diye düşündüm de.
I need
Evet. Burada rahat farmlayabiliriz Twitch yokken. Hatta engage de atabiliriz. Shyvana'nın ultisi var. Şu tower'ı alalım ya adamların A D carry'si ölüyken. Niye farm'a gittin ki sen oraya?
Your team has destroyed a turret.
Nice. Orianna Nore. Yarı canını da aldık. Abi free mid tower var şu an bak. Buraya koşmaları lazım artık. Fight mı yapmaya karar verdiniz bir anda? Anladım abi.
An ally has been slain.
Ama o işi öyle yapalım.
lying.
Your team has destroyed a turret.
Thing.
Shyvana, can you listen my pings and follow please? It was so free mid tower, but I don't know what you guys are doing in their top side jungle. Ne yaptıklarını hiç bilmiyorum ya. Şuraya gidip intlediler abi. Koşsalar dümdüz mid'e mid tower alacağız. Dururlarsa adamları dive'layacağız. İkinci tower free. Orianna'nın ultisi yok. Adamların A D carry söylüyor ama ne söz dinliyorlar ne de doğru bir şey yapabiliyorlar kendilerince.
The mist won't take me yet.
Fena inter bir takım geldi yine. Shy Türk bu arada yani muhtemelen.
Killing spree.
Olabilir, bilmiyorum.
Down.
Şimdi adamları kestiler.
Double kill.
İyi bari. Rek'Sai no flash ult. Orianna no ult. Tabi adamların başka atacak bir şey kalmayınca bizimkiler adamlara sağ tıklayınca artık.
You can clean
Oğlum bunu niye almıyoruz? Alo. Free Baron.
Has destroyed a turret.
Top wave'i de alacağım. LoL oynuyorum. Prime ile abone olmuş. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket.
Team has destroyed a turret.
Bastım be.
west and a right from the street. There's a right side and a wrong side to these guns. Don't want to be on the wrong side.
Rapid Fire alalım. Hmm. Son item ne yaparız? C olabilir aslında ya. Malphite falan varken artı Rek'Sai'yi kolay kolay engage atamaz bana. Biraz daha rahat oynarım. Ya da belki belki B T ama bence C daha iyi olur last item Rapid Fire'dan sonra.
Two in the head.
Güzel. Arkada Rek'Sai var. Oraya da dönülebilir. Malphite uzak buraya daha. Ben daha erken geleceğim.
Double kill.
Güzel güzel güzel. Şuna da girebiliriz. Da girmeyelim ona. Şuna şuna koşalım ya onun yerine. Twitch uzaklaştı. Yukarıdan Malphite kapatıyor ama. Buna atlasam ne olur?
I call it the
You have slain an enemy.
Attım flash'ı ya. Mid'den inhibitor almaya gidiyorum ben. Ya da buraya mı yardım edelim?
An enemy has been slain. Ace.
Güzel. otuz saniye Dragon. Malphite yetişemeyecek buna. Ve alırsak ruh olacak.
Team has destroyed a turret.
Bunu direkt burstlememiz lazım ya. Rek'Sai falan da geç kalacak hatta. Hemen hemen aynı zamanda doğuyor Dragon'la.
If you can't run from it, you might as well shoot it. So my wife is half dead.
Güzel.
Problem. I'll just...
An ally has been slain.
Son item Black Cleaver çok mu troll olur? Hem cooldown hem can hem hız. Black Cleaver hız da veriyor. veriyor. Oha, onu bilmiyordum. Olabilir bu arada, mantıklı. Troll olmaz. Alırız abi.
There's a right side and a wrong side to these guns.
G A'den daha mantıklı bu arada ya.
Don't want to be on the wrong side.
Rek'Sai de muhtemelen tek başına girdiği zaman kesemez beni o dört yüz H P'den dolayı. Zaten G A'den istediğimiz şeyi almış oluruz bir yandan.
Killing spree.
Top'ı pushlayabilir miyiz arkadaşlar? Bir Allah'ın kulu oraya gidip pushlayabilir mi? Top'ı güzel gidiyor.
Good. Go bad.
Şunu oynayabiliriz. Ama Malphite'i görmeden oralara face check atmak çok mantıklı değil. Tamam, Malphite botta. Ben dümdüz inhibitöre vurmaya gidiyorum ya burada. Bu biraz kötü ulti oldu. Şöyle biraz daha vurabilirsem. Adam uzaklaştırayım diye attım zaten.
Your team has destroyed a turret.
Çok hasar vurma amacında değildim de.
Team has destroyed an inhibitor.
Arkamızda Rek'Sai var. Top'a kaymamız lazım buradan. Güzel. Thresh hook da yok. Dümdüz tower'a vuruyorum.
Your team has destroyed a turret.
Tamam, çıkalım buradan.
Your team has destroyed an inhibitor.
Base atıp bota gidebiliriz beş kişi. Sadece bot inhibitor kaldı almadığımız. Şu golemleri de alsam bir tane sekiz yüzlük item bitirebilir miyiz? Golemler yokmuş.
An ally has been slain.
Salak hala ölüyor ya. iki on oldu adam, akıllanmadı. Hala Malphite'le V S atmaya çalışıyor adam bot.
No place for feelings in this line of work. A full heart's an easy target.
Böyle yapayım ya. Pink ward almayı düşündüm de. İki tane. Şu an pink ward alacak bir ihtiyaç olmayacak. Zaten tek lane oynayacağız. Vision falan almamıza bile gerek yok. Dümdüz beş kişi koridordan koşsak. Şurayı seize'lesek. Okey yani, kazanıyoruz oyunu. Bu H P daha iyi benim için.
Strange place. Beats the hell out of the shadow.
Ya şurada dolanacağına git de midi pushla. Bizim minyonlar ittirecek her türlü de daha hızlı gelse. Gerçi Zed'imiz ölüyor. O da olacak. Şimdi o mid'e itip gelir. Bir tık yavaş oynamamız lazım.
Happiness is for other folks. Best I can hope for is peace.
Hız yazıyor ama ne yazıyor? Tam anlamadım. Detaylı okumak lazım onu. Hmm. Twitch'i kesebildik mi? Kestik. Eyvah. Orianna'nın ultisi duruyormuş ya. Ben nasıl yedim onu? Topa dikkat etmedim. Neyse, kazanıyoruz mu? Kazanıyoruz gibi. Şu Orianna'yı kesebilirse Zed. Hadi lan. Kesemiyor.
Has been slain.
Yok, kazanamıyoruz. ikiye iki kaldılar ama minyonlarla beraber bitir. Yo, gerçi bizim Gwen de yaşıyormuş daha.
Destroyed.
Base'den tip tamam tamam bitirirler ya, kazandık. Ben çok iyi oynayamadım son fight'ı da. Güçlüyüz bayağı.
Team has destroyed.
İş yaptık yine. Ben Gwen de öldü sandım. ikiye iki kaldılar sandım da.
Team has destroyed a turret.
Okey, güzel. Zed direkt satın alım şakasız. <laughs> Süper minyonlar Zed'den daha işlevsel. Öyle. dört ve beş kazandık ya oyunu. Zaten belliydi böyle olacağı, adam sıfır beş sıfır oynuyordu. üç level falan diff yemişti. Ben Milio'ya honor verdim. Bizim jungle top da iyi değildi ki. Adamlar full bota odaklandığı için onlar otomatikman kasılmış oldular yani. Bizim sayemizde kazandılar halbuki. Şunu int'ten reportlayalım. Bakalım damage'lara.